Güzel bir söz var. Denilir ki, gelen gider, giden kalmaz. İki kapılı handır bu. Sakın insafı, izanı, merhameti, şefkati, güzelliği elden bırakma. Makamı imtihandır bu. Burası gurbet yurdu. Burası imtihan yurdu. Zira bir gün gelecek ki işin finalinde şöyle buyrulacak. Vemtazul yevme eyyuhel mucrimun. Ey mücrimler, ey asiler, hayatını çarçur edenler, dünyaya bir defa geldin, bir daha mı geleceksin? Hayatına bak, keyfine bak. Haram helal nedir önemli değil. Yeter ki senin olsun. Yeter ki yürü. Ağlayan mı?